Bu videomuzda sizlere suda bekletilmiş ceviz mucizesinden bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlığımıza faydalı besinler listesinin ilk sıralarında yer alan süper besin ceviz faydalarıyla şaşırtıyor. Cevizin ne kadar faydalı bir besin olduğunu uzmanlar sıklıkla anlatıyorlar. Herkesin mutlaka tüketmesi gereken besinlerden olan cevizin faydaları saymakla bitmiyor. Hem ara öğün olarak hem de tatlılarda, salatalarda ve mezelerde lezzetli ve faydalı bir alternatif olarak tükettiğimiz mucizevi besin cevizin suyla karışımı gerçekten çok çok faydalı. En faydalı besin listesinin ilk 5'inde yer alır ceviz. Bu güzel ürünü içindeki vitamin ve mineral zenginliğiyle hak ediyor gerçekten. Cevizi günlük rejimimizin içine mutlaka katmamız gerekiyor. Uzmanlar günde 3-4 tane ceviz yenmesi gerektiği konusunda hemfikirler. Yalnız cevizin özellikle bir yeme şekli var. Onun içindeki besleyici değerin ve lezzetin ikiye katlanmasına neden olur. Doğru tüketmek önemli. O yöntemse bir gece boyunca 1,5 adet cevizi suda bekleterek sabah aç karnına yemek. Bu yöntemle yenilen cevizin sağlığımıza faydalarına bakmadan önce nasıl hazırlandığı konusunda birkaç önemli detaydan ve içinde bekletilen suyun içilip içilmemesiyle ilgili tartışmadan sizlere bahsetmek istiyoruz. Suda bekletilen ceviz nasıl hazırlanır? Bir cevizi kırdığınız zaman içinden iki yarı şeklinde beyne çok benzeyen bir iç cevizle karşılaşırsınız. Suda bekletmeniz gereken miktar 3,5 iç cevizdir. Bundan daha fazlasını da 2 tam ceviz yani 6,5 iç ceviz kadar bekleten de olabilir. Yalnız burada kalori miktarının arttığı konusunda sizi uyarmak gerekir. Bir adet orta büyüklükteki ceviz yaklaşık 40 kaloridir. Bu hesaba göre 2 tam ceviz 80 kalori yapar. Taze cevizi kırdığınızda cevizlerin arasındaki çeperleri de suya koymanıza fayda var. 8 ile 12 saat kadar suda bekletin. Bu yüzden akşamdan suya koyup sabah içebilirsiniz. Suyunsa normal oda sıcaklığında olması gerekiyor. Peki cevizler neden suda bekletilmeli? Ceviz suyla temas ettiğinde onun sindirildiğini ve besin değerini artırmış olduğunu göreceksiniz. Cevizin zarındaki antioksidanlar ve kendisindeki vitamin ve mineraller suyla etkileşime girerek daha fazla fayda sağlar. Buna ek olarak suyla temas eden cevizin içeriğindeki fitik asit oranı azalır. Fitik asit, demir, çinko ve magnezyum gibi minerallerin faydasını azaltır. Bu yüzden fitik asit azalınca cevizin içindeki besinler vücuda daha fazla yarar sağlar. Cevizi beklettiğimiz suyu içmeli miyiz?
Kimi uzmanlar bu suyu içmenin bir faydası olmadığı görüşünde. Cevizdeki fitik asidin suya geçmesi ve bu suyun içilmesinin demir emilimini azalttığı için zararlı olacağını düşünenler de var. Yalnız dengeli beslenen, düzenli et yiyen ve kansızlık sorunu yaşayan kişiler bu suyu içebilirler. Bunun nedeni fitik asidin tümüyle zararlı sayılmaması. Hatta yapılan bazı araştırmalar kolon kanserini önlemede, böbrek taşlarının oluşumunu azaltmakta ve kandaki kötü kolesterolü düşürmekte faydalı olduğunu ortaya koymaktadır. Yine yapılan araştırmalarda kemik erimesini durdurmada çok etkili olduğu gözlemlendi. Dolayısıyla kansızlık sorununuz yoksa düzenli et yiyen biriyseniz ve kolesterolünüz yüksekse bu suyu da içebilirsiniz. Aksi takdirde sadece suda bekletilmiş ceviz, içlerini yiyip suyunu içmemeniz çok daha doğru olacaktır. Ve şimdi de geceden yaklaşık 10 saat boyunca suda bekletilmiş cevizin sağlığımıza ne gibi yararları var? Gelin hep birlikte bunu öğrenelim. Kötü kolesterolü düşürür. Ceviz, omega 3 yağ asidi ve bitkisel stanoller yönünden çok zengin bir besindir. Bu yönüyle yüksek kolesterol için en çok takviye edilen 5 gıdadan biri. Diğerleri ise sarımsak, elma, yulaf kepeği ve limon. Suya geçen fitik asidin ise kolesterolü düşürdüğü belirtiliyor. Bu iddialar çok da asılsız değil. Çünkü fitik asit yönünden çok zengin olan baklagillerin kolesterolü düşürdüğünü biliyoruz. Ceviz suyuna geçen fitik asit aynı zamanda kanser hücrelerinin çoğalmasını önler. Yine bu suyu içenlerin düzenli et yiyen kişiler olmaları ve kansızlık çekmiyor olmaları çok önemli. Kalp damar sağlığına faydası var. Birçok araştırma cevizin kalp hastalığı ve kardiyovasküler rahatsızlıkları azaltmada çok etkili olduğunu göstermektedir. Bu araştırmalar aynı zamanda cevizin vücuttaki enflamasyonu azalttığı, damarların işlevini iyileştirdiği ve kan damarlarında oluşabilecek plakların oluşma riskini azalttığını göstermektedir. Bu etkiler muhtemelen cevizlerin yararlı yağ bileşiminin yanı sıra zengin antioksidan içeriğinden kaynaklandığı belirtilmektedir. Bir başka faydası, beyin, hafıza ve sinir sistemine çok iyi gelmektedir. Cevizin içeriğinde bulunan vitaminler ve mineraller beyin fonksiyonlarını güçlendirir ve bu sayede ileriki yıllarda Alzheimer gibi rahatsızlıklara yakalanma riskini azaltır. Ceviz, beyin fonksiyonlarında gerileme ve ilerleyen yaşa bağlı olarak gelişen olumsuz durumlar karşısında hafızayı güçlendirmesiyle bilinir. Beyin ve hafıza dışında sinir sistemine iyi gelir. Deforme olmuş hücreleri onarır, depresyon gibi psikolojik rahatsızlıkların yaşanmasını önler.
Suda bekletilen cevizin bir başka faydası, tok tutma özelliğiyle kilo vermeye yardımcı olur. Yüksek protein içeriği sayesinde ceviz uzun süre tok tutma özelliğine sahiptir. Buna ek olarak kan şekerini dengeleme özelliğiyle açlık ve tatlı krizini önler. Ceviz suyunun ödem artırıcı etkisi şişkinliği gidermeye yardımcı olur. İçeriğindeki yüksek miktardaki omega 3 yağ asitlerinin ise kilo vermede etkili olduğu belirtiliyor. Ve bir başka faydası, enerji verir, bağışıklığı güçlendirir. Ceviz içeriğindeki yağ asitleri sayesinde üzerinizdeki halsizliği ve yorgunluğu alır. Eğer diyet yapıyorsanız veya gün içinde çok enerjik olmanız gerekiyorsa ceviz size çok büyük bir yardımcıdır. Bağışıklık sistemini güçlendiren mineraller cevizde çok bol miktarda bulunur. Bu sebeple düzenli ceviz yemek bedeninizin hastalıklara karşı dirençli olmasını sağlar. Ayrıca ceviz suyu uyku problemi çekenler için çok önemli bir içecektir. Sakinleştirici etkisiyle uyumadan önce içilen ceviz suyu daha kaliteli bir uykuya dalmanızı sağlayacaktır. Evet, gördüğünüz gibi cevizin faydaları saymakla bitmiyor. Vücuda çok büyük faydaları vardır. Önemli olan ölçülü ve doğru zamanda tüketebilmek. Videomuzu beğenerek yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.